Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Nice canlı vardır ki rızkını kendisi taşıyamaz. Onları da sizi de Allah rızıklandırır. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ankebut Suresi altmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sabah erkenden rızık aramakta bereket vardır. Taberani. Allah'ım, bu pazartesi sabahı helalinden gelen bol rızıkla gönlümü ferahlat. Az da kanaat, çok da şükür nasip eyle. Ya Rezzak, bereketini üzerimize indir. Ya Latif, kolaylıkla ulaştır rızkımızı. Ya Kerim, lütfunla geçimimizi genişlet. Çalışmalarımıza güç, kazancımıza bereket ver. Allah'ım, şükrümü, zikrimi, rızkımı rızanda artır. Amin.